Evet sayın seyirciler, JOGA BONITO ALFATICO Madrid maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Tellerde sert mücadeleyle başladı maç. Burak aldı topu, vurdu hemen. Berkant kesti orada. Şimdi Mert topu almak istiyor. Yiğit girdi araya. Azat. Ünal. Ünal tempolu başladı maç. Tempolu gidecek gibi. Burak. Burak da topu hala. Burak soluna çekti. İyi kapattı Berkant önünü. Burak şimdi yerden sert vurdu. Korneri kazandırdı takımına Burak. Ünal indirdi kafayla Mert. Tekrardan Burak'ta kaldı. Emre'ye doğru. Muhammed koştu, dokundu. Top şimdi orada yine Joga Bonito'da. Burak. Burak frene bastı. Ortaya Yiğit. Yiğit, Kadir aldı topu. Mert. Mert. Güzel pas. Tekrardan Mert. Geriye Mahmut. Kadir'e gelmedi. Doğan uzaklaştırdı. Berkant. Yaşar. Tekrardan Berkant. Berkant sola iyi verdi. Mert vurabilir, vurmadı. Güzel hareketler, soluna çekti, vurdu dışarıda. Ünal. Ünal ortaya. Burak. Burak'tan araya doğru. Mahmut dikkatli orada, hatalı pas. Ünal. Top Kadir'de kaldı. Kadir geriye Mahmut. Sağ tarafa Muhammed. Muhammed çıkardı topu oradan. Verdi pasını Yaşar. Terse doğru. İyi pas Kadir'e. Kadir aldı topu. Araya doğru Mert'e. Mert çizgide tuttu topu. Korneri kazandıramadı takımına. Kadir sıyrılmak istiyor tellerde. Orada yapılan müdahale faul. Mert yükseltti topu gönderdi. Azat uzaklaştırdı. Şimdi Yiğit. Emre sıyrılamadı Muhammed'den. Yaşar. İyi pas Muhammed'e. Muhammed içeriye doğru. Doğan uzaklaştırdı. Şimdi Mahmut vurdu uzaklardan dışarıda. Muhammed alamadı önüne. Burak. Burak uzaklardan. Az farklı dışarıda. Mert saklıyor topu tellerde. Mahmut. İyi pas Yaşar. Tekrardan Mahmut. Mahmut vurdu. Defans kesti orada. Kadir. Yaşar. Etkili geldi ALFATICO Madrid. Mert vurdu. Yine Doğan kesti sonrasında. Kaleci uzaklaştırdı. Ünal. Ünal'dan Burak'a. Tekrardan Ünal.
Berkant saklıyor topu. Berkant geriye Mahmut. Kadir iyi çıktı paslarla Alfatico Madrid. Mert'e doğru. Pas kötü. Mert yakalayamıyor, out. Ünal. Burak. Azat. Doğan. İyi paslaşmalar izledik orada. Tekrardan Doğan. Geriye doğru döndü. Ünal. Yiğit. Yiğit uzaklardan mükemmel bir şut. Çok güzel bir kurtarış izledik. Yiğit mükemmel vurdu. Korner kullanılacak şimdi. Burak içeriye doğru. Kaleci yine iyi orada. Orada karambol sürüyor. Mahmut uzaklaştırması lazım. Gelişi güzel gönderdi. Şimdi Mert alacak topu. Mert terse Berkant'a doğru. Berkant yakaladı, gönderdi içeriye. Kaleci yerinde çıktı orada, hemen başlattı eliyle Emre. Burak. Burak sert bir şut. Güzel bir kurtarış daha. Ünal alamadı önüne. Tekrardan Burak. İçeriye doğru korner. Evet, Burak kullanacak korner vuruşunu. İçeriye doğru Muhammed kesti orada. Şimdi Emre'nin önüne kaldı top. Emre sıyrıldı, sol ayak ve gol! Çok iyi vurdu Emre. Emre'nin golü bir sıfır önde. JOGA BONITO tebrik ediyoruz. Emre'nin golüyle bir sıfır öne geçti JOGA BONITO. Çok güzel bir maç izliyoruz. Yaşar. Kadir indirdi kafayla Mahmut. Sıkıştı orada Alfatico Madrid. Mahmut iyi çıkardı topu. Kadir. Kadir süratli sıyrıldı. Kadir ayağının tersiyle iyi gönderdi ama Azat dikkatli orada. Yaşar şimdi içeriye doğru. Kadir alamadı. Doğan. Mahmut aldı. Mahmut pası Yaşar. Yaşar Mert'e. Mert alamadı, out. Berkant. Berkant iyi pas. Mert. Mert az farkla dışarıda. Ünal kullanacak korner vuruşunu. Yakın gönderdi bir şut. Kalecide kaldı top. Şimdi güzel bir pas Mahmut'a. Mahmut istediği gibi alamadı önüne. Doğan. Doğan sert vurdu dışarıda. Mert. Doğan kesti kafayla. Berkant. Berkant'ın pası Mert. Orada müdahale faul sayın seyirciler. Mert serbest vuruş kullanacak. Evet, tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanıyor Alfatico Madrid. Mahmut yerden vurdu. Korner. Burak! Mükemmel vurdu, attı sayın seyirciler. iki sıfır oldu durum. Tebrik ediyoruz.
Emre. Emre. Emre vurdu. Mahmut iyi kesti. Korner. Emre kullandı korneri. Burak. Burak. Az farklı dışarıda. Mahmut. Berkant. Berkant Mert'e doğru. Ünal girdi araya. Yiğit. Burak. Mert aldı topu yine. Mert. Sıyrılamadı Doğan'dan. Yiğit. Yiğit uzun gönderdi Emre'ye doğru. Emre yakaladı topu sayın seyirciler. Emre. Muhammed aldı topu. Kadir. Mert. Orada karambol. Top oyunda. Yaşar vurdu uzaklardan dışarıda. Burak. Kaybetti topu. Mahmut. Yaşar da top orada. Muhammed uzun gönderdi. Kimse yok topu gönderdiği yerde. Burak. Doğan. Doğan sert vurdu. Okan kurtardı. Yaşar içeriye doğru güzel pas Mert. Mert. Mert vurdu. Doğan çizgiden çıkardı. Yüzde yüzlük pozisyonu önledi Doğan. Sonrasında Berkant orada itiyor faul. Burak. Burak sert vurdu. Yine Okan kurtardı. Ünal. Ünal vurdu. Barajdan döndü korner. Burak ayağının dışıyla vurdu az farkla dışarıda. Evet, Emre'nin bir sakatlığı oldu. Şu anda iyi oyuna devam ediyor. Yaşar uzaklaştırdı orada. Yine Azat. Tekrardan Doğan. Yiğit. Kapattılar önünü Yiğit'in. Şimdi Yaşar Berkant'a. Berkant. İyi pas Kadir. Vurmadı, bakmadı bile kaleye. Berkant. Yaşar. İçeriye doğru. Mert'in biraz gerisinde kaldı. Mert şimdi aldı topu. Berkant. Pası geçmedi. Muhammed girdi araya. Muhammed'in pası, o da geçmedi. Berkant şimdi içeriye doğru. Doğan sürekli markajda orada Mert'e. Çok iyi bu dakikaya kadar. Emre aldı topu. Emre sıyrıldı. Emre uzaklardan vurdu dışarıda. Berkant. Berkant sürüyor topu. Sağına çekti. Araya iyi pas. Yaşar. Vurmadı kaleye yine. Doğan'ın pası. Emre. Emre vurdu uzaklardan. Muhammed kesti Berkant.
Pası geçmedi Doğan. Kadir. Mert. Mert vurdu dışarıda. Az farklı dışarıda. Burak'tan Emre'ye iyi geldi Joga Bonito. Muhammed'den kritik müdahale orada. Okan soğukkanlı verdi Muhammed'e pası. Muhammed Yiğit'ten sıyrılmak istiyor. Yiğit çok dikkatli. Muhammed kaybetti topu. Şimdi Doğan. Ünal. Ünal ayağından biraz açınca topu hemen aldı orada Alfatico Madrid ama defansta çok disiplinli Joga Bonito. Şimdi Burak. Burak yine sonuna çekti, vurdu. Muhammed kesti. Ünal. Burak vuracak yine. Vurdu. Direkte patladı top. Çok sert güzel bir şut izledik. Azat kafasını koydu orada. Şimdi Mert önünde buldu topu. Azat çizgiden çıkardı. İkinci pozisyonu bu Mert'in. Şimdi Yiğit. Ünal iyi düşündü. Kadir girdi araya. Doğan. Yiğit aldı topu. Yiğit kaybetmedi. İyi pas. Burak aldı topu. Berkant. Orada Mert bomboştu sayın seyirciler. Berkant çalım düşündü. Şimdi Muhammed. Vurdu, olmadı. Tellerde mücadele devam ediyor. Azat iyi kaydı orada. Ünal. Ünal'ın pası geçmedi. Mahmut. Mert. Burak dokundu. Doğan uzaklaştırdı. Yükleniyor bu dakikalarda Alfatico Madrid. Mahmut göğsüyle indirdi. Mert. Azat uzaklaştırdı. Berkant. Mahmut. Muhammed yükseltti yine topu. Doğan uzaklaştırdı şimdi kafayla. Eline çarpıyor Yaşar'ın. Evet, yine tehlikeli bir nokta. Burak vurdu dışarıda. Mahmut. Mahmut araya doğru. Kaleci çıktı. Şimdi Emre. Bir şut. Burak çok iyi çıkardı ayağını orada. Direkten döndü. Gole çok yaklaştı Joga Bonito. Berkant. Berkant'ın pası Mahmut veremedi. Azat dokundu. Muhammed. Azat yine orada. Topun ileriye gitmesine izin vermiyor Yaşar. Kadir. Berkant. Kadir. İçeriye doğru. Azat yine uzaklaştırdı orada. Şimdi Yaşar. Terse iyi pas Mahmut. Bu dakikalarda Mahmut'la Yaşar yer değiştirdi. Şimdi Burak. Burak kurtardı topu Emre. Emre dar açıdan düşündü, korner. Yiğit. Burak vurdu ve gol! Defansta büyük boşluk Alfatico Madrid'de Burak'ın golü üç sıfır oldu durum. Tebrik ediyoruz.
Berkant. Berkant zayıf bir vuruş. Burak araya doğru Ünal. Ünal vurdu. Kaleci Okan, korner ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarıyı JOGA BONITO üç sıfır önde kapatıyor Alfatico Madrid karşısında. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. İlk yarıyı üç sıfır önde kapattı JOGA BONITO. Burak. Muhammed iyi kapattı orada. Şimdi Mahmut. Araya doğru Mert. Mert sol ayak vurdu. Defans dikkatli orada. Doğan kesti, verdi pasını Emre'ye. Emre alamadı önüne. Şimdi Kadir. Kadir ortaya Berkant. Berkant'tan Mahmut'a. Tekrardan Berkant. Berkant sağ ayak vurdu. Out. Doğan uzun gönderdi. Muhammed vurdu kafayla. Mahmut. Mahmut! Az farklı dışarıda. Güzel bir şut izledik. Berkant aldı topu. Pasını vermek istedi, olmadı. Yaşar. Berkant. Mert beklemiyordu pası. Şimdi Azat. Azat iyi düşündü. Biraz yavaş kaldı pas. Şimdi Kadir. Berkant. Berkant. Kadir. Mert'e top geçmedi. Şut vurmuyor Alfatico Madrid. Ünal bomboş. Ünal gol pozisyonu vurmadı. İyi kapattılar önünü. Kötü kullandı orada pozisyonu Ünal. Şimdi Berkant. Mert kaleyle karşı karşıya vurdu. Yine defansta orada çizgide Azat var sayın seyirciler. Bir şut Berkant'tan, korner. Ünal. Yiğit. Yiğit geriye. Doğan. Şimdi Azat. Azat yükseltti topu Muhammed'e. Muhammed vurdu kafayı Mert. Hızlı hücum şansı. Mert. Mert vurdu. Top devam ediyor sayın seyirciler. Tekrardan Mert. Berkant. Araya doğru defans kesti. Kadir alamadı topu. Sonrasında hücumu önledi ama Emre aldı şimdi. Ünal bomboş. Emre vermedi Ünal'a. Bomboştu Ünal. Burak. Burak kaybetmiyor topu. Süratli seri bir oyuncu. Sıyrıldı. Top hala Burak'ta, sert bir şut. Bugün üçüncü direği Burak'ın sanırım. Sonrasında bir şut Okan. Sonrasında korner. Berkant hemen verdi pasını. Mahmut boş. Kritik müdahale orada.
Tekrardan Mert. Vurdu uzaklardan. Azat yine kesti. Yaşar. Pası iyi Berkant. Bu sefer de Doğan kesti. Yiğit vurdu uzaklardan. Okan kurtardı. Emre ile hücum devam ediyor. Emre mükemmel bir çalım. Emre kaleyle karşı karşıya bir çalım daha. İnanılmaz bir kurtarış. Mükemmel hareketler. Mükemmel bir kurtarış Okan. Berkant. Mahmut. Muhammed. Muhammed üst direkten döndü top. İnanılmaz pozisyon, ikinci pozisyon. Muratcan kurtardı. Azat. Burak. Yiğit vuracak. Yerden gönderdi. Defans dokundu Muhammed. Orada hücum devam ediyor. Emre vurdu dışarıda. Doğan uzaklardan sert vurdu. Defanstan döndü. Okan yemedi. Dikkatli. Mert. Berkant. Mert vurdu uzaklardan. Korner. Kadir. Kaleci çıktı aldı, hemen eliyle gönderdi Emre'ye. Emre önüne alırsa tehlikeli aldı. Emre vurdu. Az farklı dışarıda top. Berkant. Mahmut. Kadir. Muhammed. Oturmadı top ayağına, out. Burak. Burak iyi pas Emre'ye. Okan çıktı aldı. Okan eline almadı topu. Muhammed. Yaşar. Tekrardan Muhammed. Berkant. Yaşar. Mahmut iyi top çevirdi Alfatico Madrid. Mahmut. Kadir. Kadir. Araya gönderdi, out. Emre. Emre sıyrıldı. Emre. Dışarıda gole çok yaklaştı JOGA BONITO. Mert. Mert içeri doğru, Berkant kaleyle karşı karşıya. Muratcan iyi kapattı orada açıyı. Şimdi Mahmut vurdu. Muratcan mükemmel kurtardı. Berkant. Berkant'tan Mahmut'a. Mahmut soluna çekti, vurmadı. Tekrardan Berkant. İçeriye doğru. Bir türlü şut vurmuyor Alfatico Madrid. Boşluk da buluyorlar ama vurmuyorlar hiçbir şekilde. Mahmut. Emre'nin Mahmut'a yapılan müdahalesi faul. Mahmut sert vurdu. Az farklı dışarıda. Burak. Burak. Burak önünü açtı, vurdu. Defans kesti orada. Şimdi Mahmut. Tek pas Berkant. Berkant. İyi pas Mahmut. İçeriye tek pas. Emre'nin, Mert'in biraz gerisinde kaldı top. Şimdi Berkant vurdu. Mükemmel bir kurtarış. Tekrardan Berkant.
Berkant geçemedi. Topa müdahale. Burak. Kadir. Berkant. Yine Mahmut, özür dileriz. Bakmadı kaleye orada. Şimdi Emre. Emre içeriye doğru Ünal vurdu dışarıda. Mert ortaya Mahmut. Mahmut kaybetmedi topu. Mahmut iyi döndü. Pası orada çok kritik müdahale Azat'tan. Çok iyi bugün. Emre topu almak istiyor. Kaybetmedi o da Azat. Ünal alamadı. Top şimdi Burak'ta kaldı. İçeride Emre bomboş. Burak oraya doğru, Emre kontrol etti. Yiğit vurdu dışarıda. Muhammed. Muhammed'in pası. Mahmut. Tekrardan bir şut orada. Muhammed vuramadı. Yaşar kesti. Şimdi Mahmut. Mahmut, Berkant. Berkant'ın pası. Kadir. Çok varlık gösteremedi bugün Kadir. Muhammed. Muhammed bıraktı topu. Anlaşmazlık orada. Yiğit. Bir önceki pozisyonda Yiğit'e yapılan müdahale faul. Emre. Emre. Kritik müdahale Yaşar'dan orada. Korner kullanıldı. Uzak noktaya bir kafa. Doğan vurdu. Bir kurtarış daha Okan'dan orada, güzel bir kurtarış. Arda arda ikinci korneri Joga Bonito'nun. Burak gönderdi. Bu sefer Kadir'de kaldı. Pasta çıkması lazım Kadir'in. Kaybetmedi topu. Mert. Orada Azat kayarak müdahalesi var. Faul. Hemen kullanıldı Mahmut. Yine bakmadı kaleye. Burak. Burak'ta top hala. Yiğit. Ünal. Ünal taşıdı topu rakip yarı alana. Şimdi terse doğru. Burak. Burak'tan iyi pas. Doğan. Ünal. Ünal'a gelmedi Muhammed. Mahmut. Araya doğru düşündü. Doğan yine dikkatli orada. Sonrasında kaleci Okan'la kalıyor top. O da hemen kullandı. Mert alamıyor topu. Out değil sayın seyirciler. Mert yakaladı. Muratcan çizgide tuttu. Güzel mücadele örneği izledik. Mert. Mert vurdu. Doğan yine kesti orada. Doğan Azat ikilisi defansta bugün çok büyük işler yaptı sayın seyirciler. Şimdi Berkant ortaya Yaşar. Yaşar vurdu dışarıda. Emre.
Emre geriye Azat'a döndü. Azat'tan Yiğit'e. Yiğit'ten iyi pas. Burak. Burak sıyrıldı. Burak! İnanılmaz bir gol Burak'tan. İnanılmaz bir gol Burak'tan. İğne deliğinden geçirdi topu, doksana attı. Mükemmel bir gol, tebrik ediyoruz. Ünal aldı topu. Sonrasında Yiğit'te kaldı top. Yiğit'ten Burak'a. Burak bir şut daha dışarıda. Murat. Mahmut kullandı. Özür dileriz. Gol pozisyonu ve gol! Mahmut'un golü. Alfatico Madrid ilk golünü buluyor sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Mahmut kullandı korneri uzak noktaya. Burak'ta kaldı top. Yaşar vurdu kafayı. Mert. Güzel hareket. Mert vurdu uzaklardan. Muratcan iyi kurtardı. Okan vurdu degajı. Dört tane JOGA BONITO oyuncusunun arasına düştü top. Şimdi Ünal. Azat uzun gönderdi. Kadir vurdu kafayı, uzaklaştırdı. Tekrardan Ünal. Ünal gereksiz hareketler orada. Şimdi Mert. Berkant'a doğru geçmedi top. Yiğit. Emre iyi düşündü. Burak. Burak vurdu dışarıda. Muhammed indirdi kafayla. Azat uzaklaştırıyor. Yaşar'ın pası. Muhammed. Muhammed kurtardı. Muhammed. Defansta orada Azat sert bir şekilde uzaklaştırdı topu. Top yine orada Mahmut'un önünde kaldı, vurdu dışarıda.